Herkese selam. Bugünkü inceleme konuğum Renault Fluence bir beş dizel yüz elli beygir, yanlış bilmiyorsam yüz elli beygirlik versiyonumuz, araç dolu. Arkadaşlar bagaj kısmına geçtiğimizde bagaj aşırı geniş. Şöyle bir teknemiz var. Arkadaşlar plakayı göstermiyorum çünkü araba satılmış. Sahibi kızarsa ya da rahatsız olursa diye ben plakayı kapattım. Şimdi bir motor kısmına geçelim. Motoru bakalım, sesini dinleteyim. Arkadaşlar ön taraftan başlayalım sırayla. Halojen bir farla geliyor. Sinyaller, uzunlar hepsi halojen. Sis de aynı, ona keza halojen. Herhangi ben bir e, kör nokta uyarı, işte park sensörü vesaire göremiyorum. Sadece şurada bir piyano bilek kaplama olmuş. Ön tarafa da piyano bilek. Şu eski versiyonu, bu yeni kasa. Şu şekilde arkadaşlar. Panjurumuz böyle. Gayet güzel. Kapur, kaportaya bakalım. Bu şekilde. Buralarda yine bir siyah kullanmış ama parlak bir siyah değil. Aynalarımız bu şekilde. Hatta sinyalini verdiğimde nasıl yanacak? Şöyle halojen bir sis yanıyor. Bir de motora geçelim. Evet, motorumuz bir beş motordu, bahsetmiştim. Motor kısmımız bu şekilde. İşte antifriz, motor, fren yağı, hidrolikleri, hidrolik fren yağı, aküsü, sigortası vesaire bu şekilde. Motor biraz kirliymiş. Ee, ama arkadaşlar bu motor yıkatma olayı pek önermiyorum. Servislerde yapın. Çünkü sanayi gibi bir yer, sanayilerde, bilinmedik bir yerlerde yaptığınızda Allah korusun elektrik kaçağı vesaire olabiliyor. Tehlikeli olabiliyor. Bilindik bir yerde yaptırın. Tanıdığınızın çok bilindik bir yerde yaptırın ki daha iyi olur. Şöyle bakalım, araçta değişen var mıymış? Herhalde sağ taraf şuralar değişmiş gibi geldi. Ki aynı şekilde. Orijinal gibi arkadaşlar. Bu şekilde. Orijinal olup olmadığını şuralarda anlayabilirsiniz. Vidaların değişip değişmediğini. Mesela burada değişmemiş. Kapılarına bakalım mesela. Kapılarda şu şekilde değişen yok. O kapı menteşesinden zaten belli olur. Şimdi içeriye geçelim. Arkadaşlar şimdi bilgiyi aldım daha net. Ee, sol ön çamurluk, e, arka ön tamponlar, bir de e, sol çamurluğumuzda boya varmış. Onun haricinde hatasız. Şimdi içine geçelim. Arkadaşlar burada herhangi bir anahtarsız giriş yok. Ama şurada herhalde buranın Renault'larda ben pek bilmiyorum. Renault'larda buradan herhalde anahtarsız girişi var. Şöyle içine geçelim. Bu tarafta bir tane küçük hoparlör bizi karşılıyor. Büyük bir su haznesi, suluk küçük. Dört cam otomatik, ayna kontrolünüz buradan. Şimdi sesini dinleteyim. Tüm camlar kapalı. Şöyle.
Bu şekilde içeri gelme sesi. Şöyle ortada iki klima menfezimiz var. Orada bir multimedyamız var. Buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bluetooth'u, e, C D ve U S B ve A U X girişimiz var. Burada bir bardaklığımız karşılıyor. Otomatik vites bir araç. Şu şekilde. El frenimiz yine manuel. Burası bu şekilde. Şurada bir kol dayacağımız var ama bu kol dayacağı ileri gitmiyor. Torpidomuza bakalım. Torpidomuz gayet ideal bir torpidoya sahip. İçeri doğru genişliyor. Yine burası sert bir plastik. Yumuşak bir plastik de gidiyor. Şöyle aynamız burada mevcut. Lambalarımız var. Sarı bir lamba yeri. Sunroof yok bu araçta. Tutamaçlar orada. Perde airbag, ön diz airbagleri vesaire hepsi var bu araçta. Koltuğu kendime göre ayarladığımda gayet iyi. bir seksen yedi boyla şu şekilde tam oturduğumda üç parmak, üç buçuk parmaklık bir yer sağlıyor. Şimdi bir de arka tarafına geçelim. Arka tarafındaki yaşam alanı nasıl görelim. Arkadaşlar arka tarafta ön taraf bana göre ayarlı. Yine burada hoparlör ve iki tane küçük suluğumuz karşılıyor. Burası sert. Ön tarafı da söylemeyi unuttum. Sert arkadaşlar. Şurası yumuşak. Ön tarafı kendime göre ayarladım. bir seksen yedi boya göre gayet ideal. iki üç parmak, iki buçuk üç parmaklık bir yer kalıyor. Burada bir lastik gözümüz var. Ön taraftan görünümü şu şekilde. bir seksen yedi boyla sıfıra sıfırım. Şöyle lambamız var arkada ya. Burası böyle. Ortadan oturan bu şekilde. Diğer kenar oturan da bu şekilde görüyor. Arkadaşlar üç tane kafalığımız var. Isofix bağlantılarımız yine mevcut. Ama ortada herhangi bir kol dayanağımız yok. Şöyle bakıyorum acaba başka bir şey var mı? Başka herhangi bir şey yok. Bir de arka tarafına geçelim. Arka tarafındaki bagajın alanı nasıl? Bu araç alınır mı deyip artık kapanışı yapalım. Evet, arka tarafındayız. Arka tarafında halojen bir takım bizi karşılıyor. Sislerimiz biraz daha parlak. Diğerlerine keza. Arkada krom bir fluence yazısı ve gayet güzel bir. Yani e, bu iki bin on iki ya da iki bin on üç kasa, bu da bir eskisi. Yani eskiye oranla yeni daha güzel. Ben bunların arka led, ön led en fullü olan versiyon. Bu araç Touch paket galiba en dolu versiyon diye geçiyor. Şöyle şuradan bir tuş var küçük, onunla kaldırıyoruz. Arkadaşlar bagaj gayet geniş. Bagajı ben buraya litresini yazarım. Size yanlış bilgi vermeyeyim. Arkadaşlar şu şekilde Aşırı geniş bir bagajı var yani. Şöyle çıkarsa. Şurada herhalde bagajın şeyi, herhangi bir koruma yok. Altta böyle stepnemiz var. Kenarda da herhangi bir koruma şeyi görmüyorum. Yardım kiti orada ama alacak olan arkadaşlar hayırlı olsun. Yine siz düşünürsünüz. Şimdi gelelim alalım mı almayalım mı? Ondan dolayı ve dört kişilik bir ailesiniz, iki çocuk, iki ebeveynseniz bu araç alınır. Gayet kullanışlı bir araba. Ve Renault grubunu da seviyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani düşünür. Ama yok ben Renault sevmiyorum, daha üst segment olsun, segment olsun diyorsanız Renault Megane'lara ya da kanalımızda olan e, Volkswagen Passat videomuza bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu araç alınır. Yani ben alırım. Ben tek öğrenciyim ama alırım. Bir de ileri geri şöyle bir arkaya doğru gidelim. Gelelim. Arkadaşlar arkaya doğru hafif şöyle bir geri yapacağım. Bakalım. Arkadaşlar direksiyon gayet güzel. Ferah dönüyor. Şu şekilde yani. Fren de sert değil. Manuele de alabiliyorsunuz. Şu şekilde. Şöyle öne gelelim hafif. Şu şekilde freni e, yani orta bastığınızda bir tık sert. Şöyle kapandığında böyle. yüz altmış altı bin sıfır kırk üç kilometrede. Pek hareket ettirmedim çünkü yasak. Ben özel bir izinle bu araçları böyle kullanabiliyorum. Yani sorun olursa aranızda hani abi nasıl kullanıyor falan hesabı. Arkadaşlar bu videomuzdan da bu şekildeydi. Aracı eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de ben burasını beğenmedim, şurasını beğenmedim. Tek egzoz çıkışlı bu arada. Gayet ideal bir araba kullanırsanız. Arka tarafında park sensörü var. Ön tarafında yoktu ama bu arabalarda her iki ön ve arkada da olması gerekir. Arkadaşlar bu videoda bizden böyleydi. Kapandığında multimedyasında Renault yazıyor. Görmeniz için şöyle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve bu çekme imkanı sağlayan Ford Başer, İrem Şahin Hanım'a ve Ford ikinci El Oto'ya çok teşekkürler.